Bunlar genelde ihmal edilir ve bunlardan pek yararlanılmaz. Halbuki benim bildiğim, duyduğum kadarıyla en azından bunlar baldan da daha değerli ürünler ama bunlar ihmal edilir.
Çok daha değerli.
Sonra arı neslinin sürdürülmesi, ıslahı ile ilgili bilimsel çalışmalar yine pek yapılmıyor. Mesela bu suni şekilde tohumlanmış arılarla ana arı, yani kraliçe arı üretilmesi, arıcılıkla ilgili eğitim verilmesi ki bu üniversitemiz bunu da gerçekleştiriyor. Çok değerli uzmanımız sayesinde arıcılık bilimsel şekilde ele alınıyor ve bölgeye de böyle bir eğitim vermek suretiyle katkı sağlanmış oluyor. Bu sadece üniversite için değil ama üniversitenin bir sosyal sorumluluk projesi olarak bölge ve yöre halkına da verdiği çok önemli ve değerli bir hizmet. Gençlere, çocuklara arıcılığın sevdirilmesi önemli bir misyon üniversitemiz için. Bütün bunlar bizim bünyemizde gerçekleştiriliyor ve daha çok karpaz ağırlıklı olmak üzere bir de burada limonluk dediğimiz mevkideki kovanlarımızla, ki bunlar da modern kovanlar olarak sanıyorum evet, 1000 küsur modern kovan.
Gittik gördük. Gerçekten.
Evet, bunlar da tabii hem steril biçimde hem de organik biçimde ve modern şekilde balın üretilmesini sağlıyor.
Çok güzel.
Ben biraz değerli uzmanımızdan bilgi almıştım. Mesela balın muhafaza edilebilmesi için kullanılan bir takım ilaçlar var. Onlar arının ayakları vasıtasıyla kovana taşındığı zaman balın kalitesini bozuyor ve organik olmaktan çıkartıyor.
Kalıntı. Doğru.
Halbuki çok daha bilimsel şekilde ve organik olarak, sanıyorum formik asit mi demiştiniz?
Formik asit, oksalik asit, kekik yağı falan.
Evet, bunları kullanmak suretiyle balın da kalitesini bozmadan organik şekilde üretilmesini sağlamak üzere üretilmesi mümkün.
Mümkün.
Böylece hem verim artıyor hem kalite artıyor. Bu sadece üniversite bünyesinde değil ama üniversitemizin yaptığı bir hizmet sayesinde arıcılıkla uğraşan insanlara da arıcılığı öncelikle sevdirmek, sonra da bilimsel şekilde ürünü üretimi arttırmak amacına yönelik faaliyetlerimiz var. Bunlar bundan sonra da devam edecek tabii. Bu kraliçe arı üretimi ve bunun da yine arıcılara yayılması sağlanıyor. Bu da çok önemli bir hizmet. Kırsal kalkınma ve arıcılık projeleri üniversitemizin hakikaten Çevreye duyarlı, çevreye saygılı olmanın ötesinde çevreyi daha iyi değerlendirmek üzere verdiği hizmetlerdir. Ve şimdiye kadar olduğu gibi daima çevre konusunda sosyal sorumluluk bilincimizi proaktif biçimde yürüten ve sürdüren bir üniversite olmaktan ben de hakikaten mutluluk ve onur duyuyorum.
Sevgili arıcı kardeşlerim, şu anda Kıbrıs'tayız. Kıbrıs'ın Dipkarpaz bölgesinde yeni arıcılığa başlayan arıcılarımızla ve onları arıcılığa yönlendiren Girne Amerikan Üniversitesi Arıcılık Direktörü Hüseyin Balkaya ile birlikteyiz. Burada arıcılarımıza söyleşi yapmak üzere geldik. Genç arkadaşlar, arıcılığa yeni başlayan arkadaşlar en fazla 3 yıllık arıcı var. 2 yıllık ve 1 yıllık olmak üzere arıcılık yapmaya karar vermişler. Eğitimlerini üniversite tarafından almışlar ve artık birer arıcı adayı olarak bizim arı birliğinin ailesine katıldılar. Şimdi onlardan sırayla niyetlerinin, amaçlarının ne olduğunu, arıcılığa neden başlamak istediklerini ve arıcılıkla neyi amaçladıklarını, ne elde etmek istediklerini kendilerinden öğrenmek istiyoruz. Evet sevgili kardeşim, siz mikrofonu elinize alır mısınız? Önce sizi bir tanıyalım.
Adım Mesut Özbalıkçı, Kıbrıslıyım.
Doğma büyüme Kıbrıslı mı?
Evet, doğma büyüme Kıbrıslı. Eski Erenköy'den Karpaz'a göçmen olarak geldik. Eskiden köyde arılarımız vardı. Dedelerimiz, nenelerimiz, atalarımız bakardı işte. Buradan da komşumdan gördüm, merak ettim. Önce 2 kovan verdi. Daha sonra 5 yaptım, 15 yaptım, 25 yaptım. 200'e kadar çıktım.
200'e kadar. Ne kadar sürede?
Yaklaşık olarak 7-8 sene. 9, evet 9 sene var arıcılıkla uğraşırım. Ancak yağmur yağarsa bir şey anlarsın. Yağmur yağmazsa yaratıcı yani.
Yağmur yağarsa işleri iyi ama yağmasa
İşler kötü.
işler kötü.
Evet. Dolayısıyla kurslara katıldım. Mesela polen toplamasını öğrendik. Efendime söyleyeyim, ana arı üretmeyi öğrendik.